Merhaba sevgili balık burçları, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisiniz. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün senenin balık burcu için olan ilk videosunu çekeceğiz. 2023 senesinin huzurlu, mutlu, sağlıklı seneler dilerim. Sevgili balık burçları, umarım her şey gönlünüzce olur. Hiç vakit kaybetmeden balık burcuna bakacağız. 1-15 Ocak bakacağız arkadaşlar. Balık burçları su grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Neptün'dür. Balıkların uğurlu sayıları 3, uğurlu günleri Perşembe günüdür. Balıkları biliyorsunuz. Merhametli, biraz kararsız, biraz bayağı bir duygusal burçlardır balık burçları. Üzmeyelim, balıkları seviyorum arkadaşlar. Çok duygusallar balıklar. Evet, hiç vakit kaybetmeden bir bakalım balık burçlarını neler bekliyor, neler olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Çünkü abone olmadan izleyen izleyici sayım %85'ten hiç aşağı inmedi. Ben bir emek sarf ediyorum canlarım. Lütfen emeğe saygıya davet ediyorum sizlere arkadaşlar. Kanalıma abone olmak, ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Abone olmak sizin hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Sonuçta bir emek var. Alma verme dengemize dikkat edersek mutlu olurum canlarım. Bunun dışında YouTube teşekkür butonumu açtı. Kanalıma destek olmak isteyenler teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Keyfinize bağlı bu tabii ki. Evet. Özel bakımlar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan görüntülü bakıyorum canlarım benim. WhatsApp'tan görüntülü bakıyorum. Yarım saat artı tüm sorular cevaplanıyor. Gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Herkes arayabilir tabii ki. Karma bakmayı seviyorum ben. Bir de görüntülü bakmayı çok seviyorum arkadaşlar. Karşımdaki kişinin enerjisini alarak bakmak isterim. O ses kaydıyla falan ben uğraşamıyorum. Sevmiyorum açıkçası. Herkes ulaşabilir bana özel bakım için. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bakımımız da güzel olur. Bir bakalım bakalım. Balık burcu dakika bir gol bir. Şimdi ayın ilk günlerinden itibaren özellikle ayın 9'una dikkat etmeniz gerekiyor. Ayın 9'unda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntı neyle alakalıdır? Beklediğiniz bir durumla veya duygusal hayatınızla alakalı da olabilir. Şimdi genel baktığım için net aşk mıdır, iş midir söyleyemiyorum bunu ama burada duygusal hayatla darlanacağınızı gösteriyor. Sanki bir beklentiniz var. O beklentiyi alamadığınız için çıkmazda kalacağınızı, biraz kaygı yapacağınızı gösteriyor. Biraz sabırlı davranmanıza fayda var. Çünkü onun üzerine çıkan kart bu olumsuzlukla alakalı 4 vakit bu olaydan sonra, değil mi? Ayın 9'unda oluyorsa 4 vakit sonra ayın kaçı oluyor?
13'ü. Ayın 13'ünden itibaren bu huzursuz ve olumsuz yaşadığınız neyse, olumsuzluk, sıkıntı yaşadığınız, size kaygı veren neyse onunla ilgili bir orta yolu bulup karşılıklı konuşma yapacağınızı ve anlaşmaya bağlanacağını gösteriyor. Yeni tekliflerden bahsediyor kartlar. Sıkıntı yaptığınız konuyla sıkışıp kaldığınız olumsuzluğun üzerine bir konuşma yapacağınızı ve iş hayatınızda olumsuzluk varsa, darlanma, sıkıntı varsa, kararsızlık varsa bunun hallolacağını gösteriyor. Sevgili balık ve yükselen balıklar. Burada bir yolculuktan bahsediyor. Mükemmel ve muazzam bir yolculuk. Bu olumsuzluk üzerine yaşadığınız olumsuzluk zaten geçici olarak geçeceğini gösteriyor. Ayın 13'ünden itibaren geçeceğini gösteriyor. Burada büyük bir fırsattan bahsediyor. Şimdi özellikle ayın 6-8 arasındaki süre, Ocak 6 ve 8 arasındaki süreyi gösteriyor. Bir yolculuk yapacağınızı gösteriyor. Bu yolculuk sizin hayatınızı değişebilir bir yolculuktur. Haberiniz olsun. Çok önemli bir yolculuktur bu. İşle alakalı olabilir. Yeni başlangıç yapabilirsiniz. Kesinlikle hayatınızı ve bakış açınızı değiştirecek bir yolculuktan bahsediyor. Muazzam bir yolculuktur ve bu yolculuğa yalnız çıkmıyorsunuz. İş hayatınızdaki ve genel hayatınızda ailevi sorunlar veya çevredeki kişilerle alakalı bir sorununuz var ise, bir olumsuzluk varsa bunun üzerine sunulacak bir teklif de var. Bundan bahsediyor. Duygusal hayatınızda rahatlayacağınız bir döneme geçiş yapacağınız günü 13'ünü gösteriyor. Eğer bir olumsuzluk ve bir sıkıntı var ise şuraya bakar mısınız? Soğukkanlılıkla gerçekleşen dileklerden bahsediyor. Yani soğukkanlılıkla ümitsiz bir şekilde beklediğiniz konular, hani olumlu olacağını düşünmediğiniz konuların olumlu olacağını gösteriyor bu dönemde. Dileklerinizin gerçekleşeceğinden bahsediyor. Bereketinizin artacağından, huzur ve mutluluğun geleceğinden bahsediyor. Sevgili balık ve yükselen balıklar, ama balık biraz yaralı diyor. Bu yaralı olduğun, hani bu konuyla ilgili hiçbir şekilde olumlu düşünmediğini veya bu konu neyse onunla alakalı olumlu olacağını düşünmüyor. Beklemediğin bir anda bu 1-15 bakıyoruz Ocak, bu dönem içerisinde beklemediğin bir gelişme olacağını ve rahatlama olacağını gösteriyor. Bütün sıkıntılarınızın üzerine planladığınız her şeyin aydınlığa kavuşacağını gösteriyor. Güneş kartı, aydınlanma, rahatlanma, her konularda sıkıntının üzerine açığa çıkma, bütün konularda şeffaflık olacağını ve beklemediğinizin veya beklediğinizin daha üstünde bir olanak sağlayacağı bir karttır bu. Büyük fırsatlardan bahsediyor. Bu maddiyat ve para, plandan bahsediyor. Mimar kartı plandan bahsediyor. Maddiyatla işle alakalı yükselişin olacağını gösteriyor ve bu yükseliş sizi mükemmel yerlere götüreceğini gösteriyor. Sadece geçmişe takılı kaldığınızı, geçmişle alakalı olumsuzlukların ister duygusal olarak ister iş olarak Yaşadığınız olumsuzlukları bir yana bırakmanız gerektiğini söylüyor kart. Hani geçmişte ne yaşadıysanız o geçmişte kaldı. Bugün için yeni bir hayatla geçmişi unutarak başlamanız gerektiğinden bahsediyor ve bunu yapacağınızı gösteriyor. Güzel, bakın işle alakalı başarı olacağını gösteriyor. Ticari bir iş olursa eğer diyor, ticaretle uğraşıyorsanız kesinlikle mükemmel, muazzam yükseliş var. Beklediğiniz bir para varsa bu parayı alacağınızı, mahkemeniz var ise bu mahkemeyi kazanacağınızı gösteriyor. Ve bu topluluktan bahsediyor. Sanki birkaç kişiyle bir mahkemeniz veya kurumla da olabilir. Miras davası olabilir, aileye karşı bir mahkeme olabilir. Bununla ilgili gelişmeler olacağını gösteriyor. Kızgınlığınızın ve olumsuzluğunun üzerine bu kart mükemmel rahatlama kartıdır. Ayın 3'ünden itibaren diyor ki bu kitleye karşı bir kızgınlığınız var. Kitle dediğim aileden, tek kişi değil bu, birkaç kişiden bahsediyor. Aile ve iş yeri olabilir, kurum olabilir. Bu konuyla alakalı rahatlayacağınızı ve mükemmel bir haber alacağınızı, sorumlulukların artacağını ve sanki kitleye hitap eder gibi bir işin peşinden gideceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi yolculuğunuza dikkat etmeniz gerekiyor sevgili balık ve yükselen balıklar. Bu 11-15 arasında ayın 8'inde yolculuğunuz var ise mutlaka bunu ertelemeniz gerektiğini söylüyor. Benden söylemesi, kartların önerdiğine göre ayın 8'inde yola çıkmanız olumlu bir yolculuk değil. Eğer uzun yolculuğunuz varsa bir gün iki gün erteleyebilirsiniz. Ayın 7'sine veya ayın 9'u 10'una yapabilirsiniz. Çünkü bu yolculukta bir sıkıntı yaşanacağınızı, can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmenizde fayda var. Tekrar ediyorum. Ocak ayının 8'inde bir yolculuğunuz varsa bunu iptal ederseniz mutlu olurum. Evet, şimdi kahvemize de bakalım canlarım. Bakalım kahvemizde neler var sevgili balıklar. Yalnız kalacağınızı ve yalnız kaldığınızı, <clears throat> yalnız sanki <clears throat> duygusal hayatınızda karşı tarafa olan düşüncelerinize ve duygunuzda karşı tarafın size verdiği enerji sizi olumsuzluğa bırakmış, biraz kaygıya bırakmış olduğunu gösteriyor. Bu geçici bir dönemdir ama bu kaygının içerisinde kesinlikle sizi gösteriyor. Yolları ayırma var, bir de birleşme de var. Yol ayırma neden bahsediyor? Ortak işlerde bir ayrılık yaşayabilirsiniz. İkili işte, ticaret olabilir, herhangi bir iş, plan ve projelerinizde iki kişi var ise, ortak işleriniz var ise bu dönemde bir ayrılık söz konusudur. İkiye ayrılma, yol ayrıcına gelmeniz gerektiğinden bahsediyor kahve. Mutlaka bunu yapmanız gerekiyor çünkü olumsuzlukla karşılaşabilirsiniz. İkili arasında sıkıntı var diyor. Ortak işlerde size yapılan bir kalleşlikten ve olumsuzluktan bahsediyor. Bunu yapmanız ve ayırmanız gerekiyor. Özellikle ayın 2-12'si.
Bundan bahsediyor. Şimdi yeni fırsatlar geleceğini gösteriyor. Sevgili balıklar, mükemmel bir kuş var. Burada kuluçkaya yatmış bir kuş var. İsminde Y harfi, E harfi, isminde V, A, M harfi, isminde T harfi olan kişiler kesinlikle mükemmel bir para, mükemmel bir başlangıç ve kuluçkaya yatmış tavuk para demektir, bereket demektir. Toplu bir para alacağınızı gösteriyor. Bu sizindir. İsim ve soy isimde harfleri söyledim. Bundan bahsediyor. Şimdi burada ikili ilişkilerde üçüncü kişinin müdahalesini gösteriyor. Sizi itikleyip böyle itiyor. Yani sizin duygusal olarak bağlı olduğunuz kişinin sanki üçlü bir ilişkiden bahsediyor. Bu ilişkinin içerisinde üçüncü birisi var veya sizi balığı evli olarak gösteriyor. Bu yasak bir ilişkide olabilir. Üçüncü kişinin müdahalesiyle sanki evliliğinizin içerisinde üçüncü bir kişi var. Bunun savaşını verdiğinizi gösteriyor. Bir şey söyleyeceğim. Karşı taraf sizi bırakacağını görmüyorum. Merak etmeyin. Bu iki kişinin kavgası üçüncü kişinin müdahalesiyle ayrılacak bir tartışmadan bahsetmiyor. Sevgili balık yükselen balıklar, bu sizin aranızı bozamayacağını gösteriyor. Emin olabilirsiniz. Ama bir dörtlü bir kavga, üçlü bir kavga ve nasıl anlatayım? Birbirinize düşmüş ve birbirinize girmiş vaziyette olduğunuzu gösteriyor. Yani karmaşık bir ilişkinin içerisinde olduğunuzu ve çıkmazda olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bu ayın 12'sinden itibaren bu ilişkiyle alakalı bir rahatlama dönemi var. Ama şu anda dediğim gibi kaçıp kurtarmaya çalışıyorsunuz kendinizi ama kaçamıyorsunuz. Sizi geri çeken ve oraya bağlayan bir şeyler var. Çünkü burada bir yasak ilişkiden, yasak aşk veya duygusal olarak bağlı olduğunuz kişi olabilir ama sizin bir evliliğiniz de olmuş olabilir. Çünkü burada dörtlü ve üçlü kişinin karmaşasından, karışıklığından bahsediyor. Bir kasırgadan çıkacaksın sevgili balık burcu. Ama gerçekten de sağlam bir şekilde çıkacaksınız. Ayın 5'ini gösteriyor. 5'ine kadar olan süre biraz aile, özellikle aile bireyleriyle ve sülaleden bahsediyor, kalabalıktan bahsediyor. Bir sıkıntı, bir olumsuzluk olduğunu gösteriyor ama 5'inden sonra rahatlama diyor. Yol kartı çıkartıyor. Kahvede de gösteriyor. Kartta da söylediğim gibi ayın 8'inde bir yolculuğunuz varsa kesinlikle bunu iptal etmeniz gerekiyor. Sevinç gözyaşlarınız var. Bebek bekleyen balık burçları. Kız bebek var bir tane Allah'ın izniyle. Mükemmel bir kız bebek geliyor, haberiniz olsun. Uzun bir dönemdir uzak bir yerden beklediğiniz, iki şehir arası veya iki ülke arası beklediğiniz ve duygusal olarak bağlı olduğunuz bir kişi var. Onunla aranızda bazı kaygılar ve olumsuzluklar yaşandığını gösteriyor. Bir karşılaşma, yüz yüze gelme söz konusudur. Bundan bahsediyor kahve. Bu ne zaman olacak? Bu ayın 2'si veya 12'si olabilir. Çünkü bana çıkardığı rakam iki rakam gösteriyor.
Şimdi 2 veya 12 diyor. Bir karşılaşma söz konusudur. Sanki sizin karşılaşmanızda bayağı bir engeller var. Üçüncü kişilerin engeli var. Bunları aşacağınızı gösteriyor sevgili balıklar. Yükseleni balıklar bunları aşacağınızı gösteriyor. Bu görüşme zamanlama olarak dediğim gibi 2-12 vakiti gösteriyor. Ayın 2'si ve 12'sinde karşılaşmanızı ve net bir karara bağlayacağınız bazı konularla ilgili konuşma yapacağınızı gösteriyor. Hani bu telefon konuşması değil, yüz yüze görüşmeden bahsediyor. Şimdi burada balık burcu ve yükselen balıkların duygusal hayatla alakalı aşk, duygusal olarak bağlı olduğu kişiyle bir anlaşmazlık var diyor. Yine bu tarafta olan, burada üçüncü kişinin müdahalesi değil de sanki ilişkide bir soğukluk var. Eski duygusunu, eski tutkusunu kaybetmiş olarak düşünüyor balık bu ilişkinin. Bunu gösteriyor. Ama diyor ki merak etmeyin. Bu dönem içerisinde bu 1-15 Ocak arasındaki süreyi gösteriyor. Duygusal olarak bağlı olduğunuz ve sizden kopmuş olduğunu düşündüğünüz, hani size soğuk yaptığını düşündüğünüz kişiyle yüz yüze karşılıklı konuşma ile beraber ilişkiye tekrar başlayacağınızı ve bu küslüğün aradan kalkacağını gösteriyor. Şimdi burada sevgili balıklar, bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Bu ciddi bir sorun değil. Ufak tefek bir ameliyat gösteriyor. Bir ameliyat söz konusu ama kısa süreli bir şeydir. İnanın hiç fark etmeyeceğiniz bir şeyden bahsediyor ama bir ameliyat var diyor. Peş peşe takılan iki haber alacağınızı gösteriyor. Bu haber sizin hayatınızla ilgili. Hayatınızı değişebilir. Yol ve mesafe, hani toptan değişim diyor. Bu kararla beraber bütün hayatınızın değişeceğini gösteriyor. Herhalde bu mesafe ve yol kat edeceğiniz bir haber ki toplu şekilde taşınma veya gidiş olacağını gösteriyor. Yeni bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Bu devlet kapısında gösteriyor. Bu herhalde vize filan da alakalıdır. Demek ki size bir ülke değişimi gösteriyor sevgili balık ve yükselen balıklar. Şimdi bir şuna bakalım, bakalım burada ne çıkıyor. Burada bir gelinlik söz konusu. Bir kına, bir düğün, bir nişan olabilir. Duygusal hayatla alakalı, evlilikle alakalı bir karara varacağınızı gösteriyor. Özellikle ayın 4'ü ile 13 arasındaki süreyi veriyor Ocak. Ocak 4 ve 13 arasındaki süre ve size sanki birinin Görüşmesine geleceksiniz. Bu yaş olarak sizden büyük olan birisidir. Bu aşkla ilgili değil. Bu işle alakalı. Sanki bir çağrılacaksınız. Bakın işte ve kurumda bir sıkıntı yaşadığınızı gösteriyor. Ve dediğim gibi ayın 1'i veya 3'ü arasında, 1 ile 3 arasındaki olan süre içerisinde patronunuzun sizi çağıracağını, patronunuzla bir konuşma yapılacağını gösteriyor. Beklediğiniz gibi kötü bir konuşma geleceğini görmüyorum. Size bir teklifte bulunacağını gösteriyor. Bu teklif sizi çok mutlu edecek sevgili balık ve yükselen balıklar. İşinizde hiçbir sıkıntı göstermiyor. Yıldız çıkarmış başınızın üzerinde. Özellikle isminde Ç ve C harfi olan balıklar, yükselen balıklar ve büyük A. Yani isminin ve soy isminin baş harfinde A ve B, Ç, C, A, B harfi olan balık ve yükselen balıklar. Mükemmel bir fırsat, yıldız çıkarmış orada. Yıldız yükseliş. Büyük bir elde edebileceğiniz ve başarıya ulaşacağınızdan bahsediyor. En zirveye çıkmışsınız. Yıldızı yakalayan kişi sizsiniz burada. Bu işinizde herhalde bir terfi ve bir yükseliş olacağını gösteriyor. Başarıdan başarıya diyor. Arkadaşlar çok güzel çıktı gerçekten kahveniz ve bunun üzerine alacağınız gözyaşıyla beraber yol kartı gözyaşınızı tertemiz gösteriyor. Şuraya bakar mısınız? Böyle durdu burada. Rabbim her şeyin hayırlısını ve güzelini nasip etsin. Birkaç kartta ne bakacağız? Nerede kartım? Şurada bir enerji kartları bakmak istiyorum ama evet burada canlarım. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor. Balık ve yükselen balıkları 1-15 Ocak'ta. Bakalım canlarım. Bir iki kart çekelim bakalım neler gösteriyor. Taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması. Sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Biraz dikkatli olmanız, ölçülü davranmanız gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bu ne diyor? Aşk, romantizmi, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç, dişil enerji. Mükemmel gösterdi gerçekten. Aşk ve duygusal olarak dediğim gibi kartlarda da gösterdiği gibi duygusal hayatınızda bir yumuşama, barışma olacağını gösteriyor. Uyum, barışmak, maddi kazanç ve maddi olarak rahatlayacağınız bir dönem. Dişil enerji, yani aileye ve ikili ilişkilere daha önem vereceğiniz bir dönemdir diyor bu dönem sevgili balık ve yükselen balıklar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.